Bağdat Caddesi Kızıltoprak girişinde Fenerbahçe Stadyumu'na geçerken.
Sabah iş yerine geldiğim zaman boruda hafif bir sızıntı vardı. Uzun müddet sabahtan beri böyle bu şekilde sürdü. Tahmin ediyorum birisi şikayette bulundu herhalde. Arkadaşlar geldi. E, müdahale etmek için. Tabii orayı kazdılar. O kazarken herhalde kazma kürekçe yaparken kırıldı tahmin ediyorum şeyi. Dolayısıyla tazyikli su akmaya başladı. Ondan sonra yine müdahale falan ama bayağı bir zorlandılar müdahalede. Yani aşağı yukarı iki üç saatten beri suyumuz yok, elektriğimiz yok. Ondan sonra inşallah en kısa zamanda yapılır.
Neyse çek lanet gelsin.
Şu abinin baretini koy kafana çeksin.
Hani baret?
Maşallah var. O abi bir şey olmamış.
Yüzmen de yok. Yenemedin.
Yanaşmadım hiç.
Yıkan.
Yok mu ben?